Kanka, bir şey diyeceğim. Yani gerçekten anlamıyorum. Rapçiyi şarkı yüzünden tutuklamak ne demek ya? Lvbel C5 içeri alındı, sebep ne biliyor musun? Şarkısında geçen sözler, uyuşturucuya özendiriyormuş. Yani adam, hav hav hav, dedi diye, cezaevine yollandı resmen. Birkaç gün önce CİMER'e yapılan bir ihbarla olay başlıyor. Polis gelip alıyor, emniyette ifade veriyor. Diyor ki, ben şarkı yazdım, kafiyeye uydurdum sadece. Ama yok, mahkeme, yok öyle kafiye, deyip direkt Kandıra cezaevine gönderiyor. Eller kelepçeli, polisler eşliğinde götürülüyor. Gerçekten komik bir tablo ama bir yandan da düşündürücü. Bize diyorlar ki gençleri koruyoruz, ama gençlerin dinlediği müziği yasaklayarak mı olacak bu iş? Abi kusura bakma da, ben rap dinleyince gidip uyuşturucu aramıyorum. Beat'e giriyorum, kafam dağılıyor. Dizilerde herkesin elinde silah, 24 saat mafya dönüyor ama ona kimse karışmıyor. Rapçiye gelince, hemen içeri. Sanatçıya sansür bu mudur yani? Adamı şarkıdan içeri aldılar ya, yakında, kafiye suçları bürosu falan açarlar. Vallahi gülüyorum ama ağlanacak halimiz var. Bence bu olay sadece Lvbel C5 meselesi değil. Bu işin ucu bize de dokunur. Bugün bir rapçiye, yarın bir YouTuber'a, sonra sana, bana. Sanat özgür olmalı, sansür değil. Bu konuyla ilgili sen ne düşünüyorsun? Aşağıya yaz, yorumlarda konuşalım. Benim kafam bu aralar dumanlı değil ama bu sistem baya dumanlı gibi. Yorumlarda bu konuyu tartışalım, hoşçakalın dostlar.